Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans bölüm 2. Yanımda Hakan var.
Merhaba, ben Hakan.
Evet. Şimdi dostluk savaşı atacağız. Ama ben Hakan'a bir Pekka ile gireceğim. Bakalım ne kadar alabileceğiz. Deneme videosu ayrıca. Yok, sen mücadele iste.
Ne isteyeyim?
Klan kalende asker yok değil mi?
Yok yok.
Tamam.
Attım.
Şimdi bir Pekka ile saldırı yapacağız.
Çok güzel bir güncelleme olmuş.
Evet, bence de.
Yalnız bebek ejder falan olmuş.
Bebek ejder ve madenci olmamış. Ve saldırıyoruz. Sadece bir Pekka. Nereden atsam? Buradan atayım ya. Nereden atayım ya da? Şuradan atayım. Attım bir tane. Arkadaşlar kesinlikle bir yıldız alamam. İmkansız gibi bir şey. Bir tane de okçu atayım mı? Ya da yok, atmayacağım.
Oo, yeni bir şey buldum.
Ne gelmiş?
Giray bak.
Ha, güzel.
Anla, gördün mü?
Evet.
Arkadaşlara göstersen savaş bitince.
Evet. Ayrıca arkadaşlar Hakan'la beraber yan yana çekiyoruz videoyu.
Yeni bir şey bulduk, keşfettik.
Evet.
Çok güzel.
Bence de. Ben sana bir şey göstereyim mi? Bak.
Nasıl yaptın onu?
Şuraya basıyorsun, burada gösteriyor. İksir toplayıcısı, iksir toplayıcısı. En az seviyeli olanları gösteriyor. Ve kaybettik, %8 aldık. Evet. Bir PK. Ve askerler gitmiyor ayrıca. Yeni bulduğumuz şeyi bunu yeni bulduğumuz şeyi gösterelim. Bakın şimdi. Bunu bunun üstüne getiriyoruz ve onun yerine geçiyor. Çok güzelmiş ya. Arkadaşım Hakan buldu. Şimdi o da bize bir saldırsın.
Ben orada kampı sıfır kanki.
Sıfır mı?
Aynen.
O zaman ben sana bir de normal orduyla saldırayım.
Saldır.
İşte.
Bir saniye. Askerleri dizeyim.
Ayrıca arkadaşlar kanalımıza hepinizi bekleriz. Kanalımızın IP'sini şuradan bir göstereyim ben. Öncekinde Hakan bizim yerimize saldırı yapmıştı. Kanalımızın IP'sini şu an görüyorsunuz. Kare YPC JOL 02. Kare YPC JOL 02. Bunu da yer işaretini ekleyelim. Ve istemiş saldıralım hemen. Ve Klan Kalesi'nde bir tane şifacı var. Hakan atmıştı. İlk başta köşelere bir tane okçu.
Şöyle şuralarda atalım. Ve onları beklemeden golemlerimizi salalım arkadaşlar. Şuradan. Arkasından bu. Senin şey vardı doğru. Hava savunmaları biraz yıkıldıktan sonra arkadaşlar. Şifacıyı da atarız. Ana yanlışlıkla attık ama neyse.
Bu arada savaşta inşaatta olan şeyler aktif oluyor.
Öyle mi?
Aynen, mesela benim bak şu iki hava savunması inşaatta, biri 4'e basılıyor, biri 3'e.
Aa doğru, onu yeni fark ettim.
İkisi de aktif olmuş. Sen saldırırken.
Şuraya bir tane bu. Yeni fark ettim ben de onu arkadaşlar. O da güzel olmuş. Açıkçası ben beğendim. Ve şifacı öldü.
Çok rahat yenebileceğim bir şey. Yani senin için.
Yani. Çünkü ben bu orduyla tabii.
Maşallah. Orada ne olmuş okçulara? Hepsi gitti.
He, orada dev bomba patladı. Yok, dev bomba patlamadı. Orada havan ateş etti.
Orada ne vardı ya o köşede? Dev bomba var o köşede, gitmediler.
Of, şöyle öfke atalım ve yanlış yere attık. Neyse. Evet, dev bomba varmış. Ama golemlere bir şey olmadı.
Evet var.
Golemler de fullledim yani.
Ulledi.
Canı basmama gerek yoktu ama.
Şu sihiri de at öylesine üstlerine.
Aynen. Bir şey olmayacağı için zaten öfkesini de kullanalım şu barbar kralın. Şimdi arkadaşlar arkada sesler gelebilir, kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar, ses gelebilir. Arkadaşımızın annesi bir şeyler diyor. Kusura bakmayın, olur böyle şeyler. Ve zaten fullledim. Orada bir tane şey kaldı. Bunu da zaten alırım ben. Barbarlar <laughs> duvara gidiyor, diğerleri de diğer yere gidiyor. Biraz saçma olmuş ama. Şimdi arkadaşlar normal bir saldırı yapacağız. Hakan, askerin varsa bana asker atar mısın?
Şimdi oluşturdum ben yeni oluyor şu an.
Tamam. Olursa
Bakayım bir şey. Ne atayım? Dev atayım, ne yapayım?
bilmem de istersen at. Asker askerdir yani.
Attım iki tane.
Tamam. Şimdi arkadaşlar saldırı yapalım bir tane hemen. Sonra videoyu bitirebilirim belki. Oo, ganimet güzel de. Yok ya.
Sonra ejder yapsana ya, bana atacağım.
Tamam. Arkadaşımız için ejder atarız. Ejder yapar atarız. O bunun kara iksiri bayağıymış ama yok. Bu da az ve güçlü. İksir istiyorum ben. İksiri fazla olan bir köye saldıracağım.
Arkadaşlar güzel bir köy bulana kadar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir köy buldum.
Üstten gir bence.
Şuradan bir asker yokmuş. İlk köşeleri bir okçu atalım.
Zaman kaybı yapmaz.
Evet.
Bak şurada da ama vardı. Sol altta da var.
Nerede?
Şurada şurada.
Onu attım bir tane. Şuradan mı girsem? Burada dev bomba vardır gibi geliyor.
Şuralarda dev bomba var bence. Yani hiç risk yapma. Üstten golemleri sal.
Üstten atalım ama orada da Barbar Kral varmış.
Direkt büyücüler arkasına at.
Şifacıyı dağıtmayacağım.
Tamam.
Normal saldırı olduğu için arkadaşlar biraz sesini kısalım. Barbar Kral yok oldu.
Felç.
Golemleri de valla hiçbir şey olmuyor. Kalan okçuları da şöyle biraz etrafa dağıtalım. Barbar Kralımız ölüyormuş, hemen can bastık ona.
Bence öfkeyi bas.
Öfke, ha dur. Şu biraz gelsin şu tarafa. Evet ve iksirlere girdik. Altın iksirlere.
Kara iksire gider mi ya acaba? Tesla çıktı oradan.
Hop şuradan bir tane ve Barbar Kral öldü.
En arkadan şifacı at bence. En köşeden yani.
Şimdi şuradan atalım şifacıyı.
İki tane de.
İnşallah okçulara vurmaz. Al işte okçulara can sıkıyor. Neyse onun canını fullesin de.
Belediyeyi al. Ha.
Hah. Kara iksire girdik.
Oh al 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 al.
Evet. Evet, çok güzel yere gidiyor arkadaşlar şu an. Evet.
Aldı tamam, kara iksiri aldık.
Kara iksiri de aldık. Oh, adamda ganimet diye bir şey kalmadı.
Artık öfkeyi bas yani bence.
Şuraya ve şuraya bir de can atalım. Şu hızı da şuraya kullanayım ya.
Hızlı at.
Ne olacak?
Coştular.
Yok ettim ya.
Pekkalar yaşıyor mu?
Evet. iki tanesi yaşıyor. Bir tanesi ölmüş galiba.
Fullledik.
Evet. Fullledik arkadaşlar.
Güzel oldu.
Güzeldi ve ganimet de bayağı güzeldi. O ganimeti bulmak için biraz uğraştık ama ve yendik.
Güzel kupası da varmış.
Oo, ganimeti gördünüz. Yıldız bonus da var. İşte bu. Çok güzel oldu bu. Bu video sanki biraz kısa oldu ama asker üretirken de görün bir. <laughs> Golem üretiyorum.
Ejder ejder.
Ejder de basalım.
Ejder atacaktım bana.
Evet. Ejder. Şu golemler ola kalsın.
Bir tane o ejderi istiyorsan direkt 5'e ver bana hemen, ben istek atayım. Sonra ordunu şey yap bana.
Tamam, verdim. Dur hemen ordumu da üretmeye başlayayım ben.
Dur. Ben alayım o ejderi bir.
Evet, istesen.
İstiyorum bir saniye.
Evet. <clears throat>
He?
Arkadaşlar arkadaşımızın annesi çağırıyor. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri döndük. Arkadaşımızın annesi çağırmıştı.
Asker attım ben arkadaşımıza. Askerimizde. Ha, klanı yeni açtık. Herkes gelebilir. Gelirseniz gelişiriz ve klanımızı büyütürüz. Başlık olarak da bağımsız klan olmaz. 10 kişi olalım arkadaşlar. Hemen klan savaşı başlatacağız. Çok güzel olacak klan savaşı. Ben öyle düşünüyorum. Güçlü klan çıkmasa karşımıza. Hakan gitti arkadaşlar. Biz de tek başımıza kaldık. Şimdi bakın arkadaşlar, burada ganimet en iyi şekilde korunuyor. Arkadaşlar burada depolayın bunları. Bunlar hiç gitmez adamlar saldırsa bile. Çünkü klan savaşı ve yıldız bonus ganimeti hazine içinde en iyi şekilde korunur. En iyi şekilde korunur diyor. O yüzden kimse alamaz onları. Sadece siz kullanırsanız. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.